Bu, iki yüz yıl öncesine ait. Sadece bir ip ile vagon bağlanıyordu. Rayların yanındaki buhar makinesiyle çekilerek hareket ediyordu. Bu yüzden her kilometrede bir, bir buhar istasyonu inşa edilmesi gerekiyordu. Eğer bu istasyonlardan biri arızalanırsa, tüm tren çalışamaz hale geliyordu. Trenin sürekli çalışabilmesi için, dahi mühendis buharı doğrudan lokomotifin ön kısmına monte etti. Ayrıca buhar makinesine yirmi beş metal boru ekledi. Metal borular sıcak hava ile ısındığında, ısı, lokomotifin içindeki suyu buhara dönüştürüyordu. Buhar, pistonu harekete geçiriyordu. Böylece tren ilerliyordu. Bu şekilde, trenin hızı saatte kırk altı kilometreye çıktı. O dönemin en hızlı ulaşım aracı haline geldi. Ancak bundan sonra, trenin hızı bir türlü daha fazla artırılamadı. Daha sonra mühendisler fark etti ki, bunun nedeni trenin yüksek hızda hareket ederken, çok fazla hava direnciyle karşılaşmasıydı. Bunun için, mühendisler lokomotifi aerodinamik bir şekle dönüştürdü ve alt kısmına bir hava yönlendirme plakası yerleştirdiler. Tekerleklerin hava akımından etkilenmesini önlemek için, ayrıca vagonların bağlantı noktalarına kauçuk plakalar taktılar. Bu da hava akımının tren üzerindeki etkisini daha da azalttı. Böylece trenin hızı saatte yüz kırk beş kilometreye yükseldi. Ancak hız çok yüksek olduğu için, tekerleklerin dengede kalması zorlaştı. Bu da trenin gövdesinin yılan gibi sağa sola sallanmasına neden oldu. Bu durum raydan çıkma riskini artırdı. Bunun üzerine mühendisler tekerlekleri yeniden tasarladı. Tekerlekleri konik bir şekilde tasarladılar. Böylece trenin daha stabil bir şekilde hareket etmesini sağladılar. Ancak, her zaman bazı sorumsuz insanlar vardır. Raylara rastgele çöp atmayı severler. Tren yabancı bir cisimle çarpıştığında, kolayca raydan çıkma kazasına neden olabilir. Bu nedenle, mühendisler her bir vagona, bağlantı noktasına bir boji yerleştirdiler. Böylece çarpışma veya kaza meydana gelse bile, tren rayların üzerinde düz bir şekilde kalabilir. Bu da tren içindeki yolcuların güvenliğini sağlamış oldu. Ancak trenin stabilitesi çözüldü. Ancak elektrik arzı yeni bir sorun haline geldi. Bu nedenle mühendisler trenin üstüne pantograf yerleştirdi. Bu, elektriği doğrudan havada asılı olan elektrik kablolarından trenin içine iletebilir. Ancak trenin hızı çok yüksek olduğundan, pantograf ile elektrik kablosu arasındaki sürtünme artar. Bu da hattın kolayca zarar görmesine neden olabilir. Bu sorunu çözmek için, mühendisler elektrik kablolarını dönüşümlü olarak döşedi. Böylece tek bir kablonun pantografla sürtünme süresi azaltıldı. Ancak pantograf kazara zarar görürse, elektrik kablosuna takılması kolay olur. Bu da güvenlik kazalarına yol açabilir. Bu nedenle, mühendisler pantografa sıkıştırılmış hava bariyeri ekledi. Pantograf zarar gördüğünde, içindeki hava sızar. Pantograf hızla aşağı iner ve geri çekilir. Bunun dışında, mühendisler ayrıca tren için bir yeni güvenlik sistemi tasarladı. Aşırı hava koşullarında, geleneksel tren sinyal lambaları hiç görünmez. Eğer şanssız bir şekilde kar fırtınasıyla karşılaşılırsa, kar, rayların üzerindeki metal parçaları kaplar. Bu da sinyal iletiminde aksamalara neden olur. Çarpışma kazası riskini artırır. Bu yüzden mühendisler belirli aralıklarla raylara bir telgraf cihazı yerleştirir. Önde bir kaza meydana geldiğinde, telgraf cihazı sinyali sürücü kabinine iletir. Aynı zamanda otomatik frenleri devreye sokar. iki yüz yılı aşkın teknolojik birikimden sonra, geleneksel buharlı trenler çoktan hızlı trenlerle değiştirildi. Bunlar sadece saatte üç yüz kilometreyi aşmakla kalmaz. Güvenlik ve stabilite açısından da daha önce görülmemiş yeni bir seviyeye ulaşmıştır.